Merhaba arkadaşlar, adım Senem Yılmaz. Fırat Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Anestezi Programı birinci sınıf öğrencisiyim. Programımız bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuştur. Anesteziyi tanımlamak gerekirse anestezi her türlü ameliyatta hastaların ağrı duyusunun engellenmesini, uyutulup uyandırılmasını ve bu işlemler gerçekleştirilirken hastaların takip edilmesini içermektedir. Programımızın amacı ise Ee, özellikle ameliyathanelerde anestezi ile ilgili görevleri yerine getirecek ve hekimlere yardım edebilecek anestezi teknikerlerinin yetiştirilmesidir. Bölümümüz de rektörlük kampüsü içerisinde yer almaktadır. Temel olarak anestezi ve reanimasyon, bunun yanı sıra meslek ve kültür derslerimiz bulunmakta. Meslek derslerimiz anatomi, fizyoloji, farmakoloji, tıbbi terminoloji, tıbbi e, biyoloji ve genetik, hastalıklar bilgisi gibi derslerken e, Türk dili, İngilizce ve inkılap tarihi gibi de kültür derslerimiz bulunmakta. Okulumuzda bir adet laboratuvarımız bulunmakta ve modern ve çeşitli ekipmanlarla uygulamalı ders yapabilme olanağı sağlanmaktadır. Anestezi pratiğe dayalı bir bölüm. Bu nedenle Fırat Üniversitesi Hastanesi'nin ameliyathane bölümünde staj uygulamaları gerçekleştirmekteyiz. Ee, yıl sonunda da kendi isteğimize göre seçtiğimiz hastanelerde otuz iş günü zorunlu staj uygulamalı, uygulaması yapmaktayız. Aynı zamanda anestezi ve reanimasyon öğretim üyesi hocalarımız da hem staj uygulamalarında hem de teorik derslerde bize eğitim vermektedirler. Bölümümüzden anestezi teknikeri unvanıyla mezun oluyoruz ve mezun olduktan sonra özel hastanelerde ve atanma durumunda kamu hastanelerinde çalışabilmekteyiz. Ee, aynı zamanda Sağlık Meslek Lisesi Anestezi Bölümü mezunuyum. Bölümümü sevdiğim için ve daha bilgili, donanımlı ve deneyimli bir anestezi teknikeri olmak istediğim için de üniversitede de bu bölümü tercih ettim. Ailemin burada yaşaması sebebiyle ve anestezi programının da bulunması nedeniyle Fırat Üniversitesi'ni tercih ettim. Üniversitemizdeki kütüphanelerden aynı zamanda e, Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde yapmış olduğumuz pratik uygulamalar sayesinde bölümümle ilgili gelişme sağladım. Yıl içerisinde çeşitli dönemlerde ülkemizin çeşitli bölgelerine geziler düzenlenmekte. Böylelikle ülkemizin kültürel, sosyal ve tarihi mekanları gezilip görülebilmekte. Aynı zamanda sınıflar arası turnuvalar düzenlenmekte. Çeşitli dönemlerde de konferanslar yapılmaktadır. Üniversite bölümüm üzerinde gelişmemi sağladığı gibi sağlıkla ilgili ve insanlara ve topluma bakış açımı geliştirmiştir. Daha önce de söylediğim gibi bilgili, donanımlı ve deneyimli bir anestezi teknikeri olmak ve insanlara yardım etmek. Anestezi gerçekten dikkat gerektiren ve önemli bir bölüm. Bu nedenle dikkatli, soğukkanlı, özveriyle çalışabilecek, empati kurabilecek ve insanlara değer veren bireylerin bu bölümü seçmesi gerektiğine inanıyorum. Üniversitemizi ve bölümümü tercih edecek olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum.